Uyku problemi, kişinin uykuya dalmada, uykusunu sürdürmede veya yeterli uyku süresine sahip olamamasında yaşadığı zorluklardır. Uyku problemi birçok farklı nedeni olabilen bir sağlık sorunudur. Yetersiz uyku, vücudunuzun iyileşmesi, yenilenmesi için gerekli olan dinlenmeyi sağlamaz. Uyku problemi yaşayan kişiler genellikle gün içinde yorgunluk, halsizlik, sinirlilik, konsantrasyon zorluğu, hafıza sorunları ve düşük performans yaşarlar. Stres veya anksiyete gibi psikolojik nedenler varsa terapi veya ilaçlarla tedavi edilebilir. Fiziksel rahatsızlıklar nedeniyle oluşan uyku problemleri için tıbbi müdahale gerekebilir. Psikolojik olarak uyku problemi nedenleri nelerdir? bir. Stres. Günlük hayatta yaşadığımız stresli durumlar uyku problemlerine neden olabilir. iki. Anksiyete. Anksiyete bozuklukları veya endişe durumları uyku düzeninin kalitesini etkileyebilir. üç. Depresyon. Kaygı bozuklukları. beş. Düşünce döngüleri. altı. Ruhsal travma. Bu nedenlerin her biri uyku problemlerine neden olabilir ve tedavisi için psikolojik danışma veya terapi gerekli olabilir. Ancak ben şimdi kendi kendimize uyku kalitemizi yükseltebilmek ve uyumayı kolaylaştıracak tekniklerden bahsetmek istiyorum. Bilinçaltı uyku kodları, bilinçaltınızın rahatlamasına ve uykuya daha kolay geçmemize yardımcı olmak için kullanılan tekniklerdir. Bu bilinçaltı uyku kodları sadece öneridir ve size en uygun olanı seçmeniz önerilir. Uyku öncesi rahatlatıcı ritüeller de insanların endişelerini atmasına ve rahatlamasına yardımcı olmak için yapılan tekniklerdir. Ayrıca her gün aynı zamanda yatmak ve kalkmak, günlük aktivite düzeyini arttırmak veya fiziksel aktivite yapmak, alkol ve kafein tüketimini azaltmak veya bırakmak, uyku odasını rahatsız etmeyecek şekilde hazırlamak, Uyku düzenini bozmaya çalışmak ve günlük aktivitelerin uyku düzenine uygun yapılmasına özen göstermek de uykuyu kolaylaştıracak teknikler arasındadır. Son olarak rahatlamak ve uyku kalitesi için lavanta yağı kullanabilir veya lavanta kokuları içeren ürünler kullanabilirsiniz. Ve bir doktora danışarak melatonin yani uyku hormonu takviyesi de alabilirsiniz. Peki en verimli uyku saati nedir? Verimli uyku saati kişinin biyolojik ritmi ve uyku ihtiyacına göre değişebilir. Genel olarak insanların uyku kalitesi en yüksek olan saatler yirmi iki sıfır sıfır ile sıfır dört sıfır sıfır arasındadır. Ancak herkesin en verimli uyuma saatleri farklıdır ve kişilerin aktivite düzeylerine ve diğer faktörlere göre değişebilir. Önemli olan her gece aynı saatte yatıp aynı saatte kalkmaya çalışmak ve günlük rutininizi koruyacak bir şekilde uyku düzeni oluşturmaktır. Beni buraya kadar dinlediyseniz çok teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olmayı unutmazsanız ve eğer bu videoyu sevdiyseniz like tuşuna basmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.